Geçtiğimiz yıl Şanlıurfa'da 18 yurttaşın yaşamını yitirdiği, 62 kişinin yaralandığı, 2000'i aşkın evde ise hasarın oluştuğu sel felaketinin yıl dönümünde Emek Partisi Haliliye Belediye Başkan Adayı Funda Bakış yaptığı açıklamada rant düzenini değiştireceğiz dedi. Abide Köprülü Kavşağı'nda EMEP üyeleriyle yapılan açıklamada sel felaketinde yaşamını yitirenlere başsağlığı dileyen Bakış, öncesinde yaşanan 6 Şubat depremleri ve hemen ardından yaşanan sel felaketiyle birlikte gerek ilimizde gerek bölge illerinde tarifi olmayan acılara şahit olduk. O süreçte iktidar sözcüklerinin, yerel yöneticilerin ve bürokratların insanca yaşamı, insanca barınma hakkını ve çalışma koşullarını ayaklar altına aldıklarına şahit olduk dedi.
Afetler, ölümler kader değildir. Kar ve rant düzeninize karşı birleşeceğiz. Geçen yıl bugün şehrimizde 18 yurttaşın yaşamını yitirdiği, 62 kişinin yaralandığı, 2000'e yakın evde hasar oluşturduğu bir sel felaketi yaşandı. Öncelikle bu felakette yaşamını yitirenlerin yakınlarına ve tüm halkımıza başsağlığı diliyoruz. Bugün burada sel felaketinde en fazla kayıp yaşanan Abide Köprülü Kavşağı'nda sesleniyoruz. Öncesinde yaşanan 6 Şubat depremleri ve hemen ardında yaşanan sel felaketiyle birlikte gerek ilimizde gerek bölge illerinde tarifi olmayan acılara şahit olduk. Bu süreçte iktidar sözcülerinin, yerel yöneticilerinin ve bürokratlarının insanca yaşamı, insanca barınma hakkını ve çalışma koşullarını ayaklar altına aldıklarına şahit olduk. Ülkeyi yönetenler yaşanan sel felaketi için bir taraftan 15 canımızı aldı, diğer taraftan toprak suyla kavuştu diyerek ölülerimizi toplamakla övündüler. Ne afetlerde yaşanan kayıplar ne de iş cinayetlerinde kaybettiğimiz canlar halkın kaderi değildir. Bunlar düpedüz katliamdır ve sorumlusu bu ülkeyi yönetenlerdir. Bu düzeni emekçiler ile birlikte değiştireceğiz. Bize yaşattıkları acıları, zulmü unutmayacağız.
Urfalı işçilere seslenen Bakış son olarak şunları söyledi.
Buradan başta Şanlıurfa Organize Sanayi çalışanları, çalışan işçiler olmak üzere tüm Urfalı emekçilere sesleniyoruz. Bu kar ve rant düzenine karşı insanca yaşam ve insanca çalışma koşulları için birleşelim.